İşte böyle Örümcek Baba. Televizyonun karşısında uyuyakalmışım. Uyandığımda kimsecikler yoktu. Kaçırdılar örümcek bebeği, kaçırdılar. Ben biliyordum o sincapın numara yaptığını.
Keşke hemen diğer süper kahramanları arasaydın.
Ayadım babacım, ayadım. Kimseye ulaşamadım. Sonra da seni ayadım. Tabi sen gelene kadar sabah oldu.
Tamam, üzülme artık. Bulacağız ufaklığı.
Nasıl üzülmeyeyim babacım? O tırıvıdankus denen adam örümcek bebeği hayvana çevirirse, ya onu kutup ayısı yaparsa, o zaman kutuplarda yaşaması gerekir.
Aha, bak sen şu işe.
Örümcek adam, örümcek adam.
Demek geldin seni hain sincap.
Hayır hayır, dinleyin beni, dinleyin.
Bebek nerede Akiltos? Hemen söyle.
Onu anlatacağım işte, bir dinleyin ya.
Tamam, hadi anlat.
Dün akşam bebekle birlikte dondurma almaya çıkmıştık. Bir anda önümüze tırıvıdankus ve adamları geldi. Onu alıp götürdüler.
Sana bir şey yapmadılar mı?
Hayır, beni size gönderdiler. Senden Yağmur'u istiyorlar. Eğer Yağmur'u verirsen örümcek bebeği vereceklermiş.
Vermezsem ne olacakmış?
Vermezsen onu maymuna çevireceklermiş.
Ben demiştim Örümcek Baba. Örümcek bebeği bunlar hayvana çevirir demiştim. Bari balığa çevirselerdi ya. Akvaryumda bakaydık.
Haydi gidelim, örümcek bebeği kurtaralım.
Yerlerini biliyor musun Akiltos?
Evet evet, Yağmur'u götürmen gereken yeri söylediler bana.
Haydi hemen gidelim o zaman.
Yağmur'u götürmeyecek misin?
Hayır, örümcek bebeği kurtarıp geleceğim.
Tamam o zaman. Haydi gidelim. Örümcek çocuk sen de gel.
Evet Örümcek Baba, ben de geliyorum.
Hayır ufaklık, sen burada kal. 7. kodu hatırlıyor musun?
7. kodu hatırlıyorum Örümcek Baba.
Tamam o zaman. Ne yapacağını biliyorsun.
Tamam Örümcek Baba.
Haydi gel Akiltos. Helikopterle gidiyoruz.
Tamam. Haydi çabuk çabuk örümcek adam. Örümcek bebeğin maymuna dönüşmesini istemiyorum. Onu çok sevdim ben.
Akiltos, numara yapmıyorsun değil mi?
Ya hala numara diyor. Ne kadar pimpiriklisin. Yapmıyorum numara, yapmıyorum. Ben çok değiştim. Bambaşka biri oldum. Yani sincap olmamı kastetmiyorum. İyi bir insan oldum, onu kastediyorum.
Patron, bu küçücük bebekle ne yapacağız ki? Babam için bu bebek çok önemli. Ne planlıyor henüz ben de bilmiyorum. Bebekle işimiz bitince onu solucana çevirelim patron. <laughs>
Sincapı sincaba siz çevirdiniz demek. Kötü adamlar. Hepiniz kötü adamsınız. Ama beni yemeyin kötü adamlar, tamam mı? Çünkü ben çok zehirliyim. Zehirlenirsiniz bak.
Sen sus bakayım. Bak patron amca seni solucana çevirir ha.
Solucana çevirmeyin beni. Korkayım ben solucandan. Patron amca, patron amca. Beni dondurmaya çevirir misin? Çok seveyim ben dondurmayı.
Bu bebek normal bir bebek değil, belli.
Batman'i ayadım yok, Flash'ı ayadım yok. Süpermen de cevap vermiyor. Nerede bu süper kahramanlar? Dur bir de demir adamı ayayım.
<laughs> İşte geldi kuzen.
Tamam. Hadi acele et. Daha gideceğimiz çok yer var.
<laughs> Tamam kuzen, gidiyorum.
<laughs> Merhaba örümcek çocuk.
Aa, Kuzen Joker. Seni gökte ararken yerde buldum.
<laughs> Ne buldun yerde? Örümcek adam nerede?
Örümcek bebek kaçırıldı Kuzen Joker. Örümcek baba da onu kurtarmaya gitti.
<laughs> Hay Allah. <laughs> Tamam o zaman sonra görüşürüz.
Hayır hayır Kuzen Joker, bana yardım etmelisin.
<laughs> Neden?
Örümcek baba 7. kodu uygula dedi ama hiçbir süper kahramana ulaşamıyorum. Sen tam zamanında geldin.
<laughs> Ama ben süper kahraman değilim. Haydi görüşürüz çocuk.
Hayır hayır, bana yardım etmelisin.
<laughs> Örümcek adamın yanına mı gideceğiz?
Evet evet.
Tamam o zaman. Haydi gidelim gel.
Aslan Kuzen Joker, sen bir kahramansın.
<laughs> Tabi tabi. Nereye gideceğimizi biliyor musun?
Evet biliyorum. Aa, Joker amca da buradaymış. Çok güzel. Kolayca kurtarırız örümcek bebeği.
Ne oluyor ya? Kuzen, hani örümcek adam?
<laughs> Örümcek adamın yanına gidiyoruz kuzen.
Neredeymiş ki?
Örümcek adamı nasıl bulacağız örümcek çocuk?
Helikopterinde izleme cihazı var. Saatim onların yerini gösteriyor.
Ya örümcek adamın başı belada mı?
Sanayım öyle Joker amca.
Aman! Şimdi bizim de başımız belaya girecek o zaman.
Örümcek Baba 7. kodu uygulamamı istedi.
Neymiş 7. kod?
Yani süper kahramanları ayağa ve benim bulunduğum yere gel demek oluyor. Ama hiçbir süper kahramana ulaşamadım.
Piyango da bize vurdu öyle mi?
<laughs> Evet Joker amca. İyi ki siz geldiniz.
Ya.
Örümcek adamı kurtarırsak ona istediğimiz arabayı satarız kuzen.
Ya hayatta kalırsak satarız tabi.
Ne arabası satıyorsunuz acaba?
Çok süper arabalarımız var elimizde. Süper kahramanlara süper arabalar satıyoruz. Tehlikeli yarışta yarışmak için.
Heh, şu tepeye in. Buradan onları gözetleyebiliriz.
Tırıvıdankus bebeği burada mı tutuyor?
Evet evet. Aşağıdaki çiftlikte tutuyor.
Nereden biliyorsun?
Çünkü yağmur getirmeni istediği yer burası. Örümcek bebek de burada olmalı.
Peki Tırıvıdankus'un kaç adamı var acaba?
Miniş denen ayısıyla Abuzi diye Abuzittin biri var. Hiç sevmiyorum Abuzittin'i. Tabi bir sürü de robot vardır.
İstersen sen burada bekle. Ben ufaklığı kurtarıp gelirim.
Hayır örümcek adam, ben de geleyim. Buraları iyi bilirim. Gördün mü aşağıdaki çiftliği? Hepsi oradalar.
Aşağıda sadece 5-6 kişi var.
Saklanmışlardır. Muhtemelen sana tuzak kurdular örümcek adam. Dikkatli ol.
Nasıl bir tuzak kurdular acaba?
Belki aşağı indiğinde her yerden robotlar çıkıp sana saldırır. Ya da Miniş denen ayı gelir ve seni sırtından vurur. İşte böyle. <laughs> Nerede kaldım Miniş? Anlayacak diye ödüm koptu ya.
Tamam tamam. Sana ayı dediğim için kusura bakma. Anlamasın diye öyle dedim. Haydi onu taşıyalım. Uyanmadan çiftliğe götürmeliyiz.
Örümcek adam kendine geldi patron.
Merhaba örümcek adam.
Yağmuru asla ele geçiremeyeceksin Tırıvıdankus.
Amacım seni ele geçirmekti örümcek adam. Senden kurtulunca Yağmur da benim olacak, Şimşek McQueen de.
Seni sümüklü böceğe çevireceğiz örümcek adam. <laughs> Bundan sonra sana sümüklü böcek adam diyecekler. <laughs>
Örümcek bebeğe ne yaptınız? Şuradaki maymun yoksa örümcek bebek mi?
Örümcek çocuğa 7. koddan bahsetmişsin. Nedir 7. kod?
Ha evet. 7. kod bütün süper kahramanları topla gel demek. Yani birazdan bütün süper kahramanlar burada olur Tırıvıdankus. Ama seni kurtarabilirim. Tabii şu maymunu tekrar örümcek bebeğe çevirirseniz.
<laughs> Şu kafesin üstünü kapatın. Robotları da çağırın, her yere dağılsınlar. Anlaşılan başka misafirlerimiz de olacak.
Tamam patron.
Gözünü dört aç miniş. Örümcek adam sana emanet.
Haydi beni eski halime çevir küçük patron. Bak örümcek adamı da getirdim, örümcek bebeği de getirdim.
<laughs> Eskiden kırmızı bir suratın vardı. Kafanda da küçük küçük boynuzlar vardı. Gerçi onu da babam yapmış sana ama. Bak böyle daha şirinsin Akiltos. Sen böyle kal. <laughs>
Baban ne yapmış anlamadım. Kırmızı suratlı ve boynuzlu olmamın sebebi Tırıvıdankus mu?
Evet, sen daha küçücük bir bebekken üzerinde deneyler yapmış ve o hale gelmişsin.
Vay be, demek çirkin bir insan olmamın sebebi babanmış. Ben de neden bu kadar çirkin olduğumu merak ediyordum. Ben sorarım bunu Tırıvıdankus'a. Haydi beni eski halime çevir. Ben sincap olarak kalmak istemiyorum.
Ah, sıkıldım ama. Beni iyi dinle Akiltos. Bu makine insanı hayvana çevirebiliyor. Ama hayvanı insana çeviremiyor. Ama dua et seni sincaba çevirdim. İsteseydim seni kaka böceğine çevirirdim. <laughs>
İnsana çeviremiyor mu?
Evet Akiltos, hep böyle kalacaksın. Şirin şey, <laughs> bak ne kadar şanslısın. <laughs>
Ama ömrüm boyunca hayvan olarak mı kalacağım? Bunu neden yaptınız bana? Neden? Neden? Hayvan olarak yaşamak istemiyorum ben. Çirkin bir insan olayım. Yeter ki insan olayım.
Yeni haline alışsan iyi olur Akiltos. Seni böceğe çevirip ezmeden git başımdan artık.
Tamam küçük patron, öyle olsun. Sizler için hayatımı feda ettim. Ama şu başıma gelenlere bak.
Dikkatli ol dostum, ne yapıyorsun?
Ne var be? Dokunduk sadece.
Ne oldu Akiltos? Umduğunu bulamadın galiba.
Hiç sorma örümcek adam. Hep böyle sincap olarak kalacakmışım.
Kötü insanların sonu budur Akiltos. Hak ediyorsun demek ki.
Sus örümcek adam. Üstüme gelme ne olur. Çok yaralıyım.
Seni çok seven küçücük bir bebeği kandırdın Akiltos. O bebek seni çok sevmişti.
Ne yapabilirdim? Eski halime dönmek için sizi kandırmam gerekiyordu.
Hayır Akiltos, hayır. Başka şekilde halledebilirdik. Küçücük bir bebek senin yüzünden maymun oldu.
Maymun mu oldu? Ne maymunu ya?
Sinyaller bu tepenin üstünden geliyor. Helikopter orada olmalı.
Tamam, daha fazla gitme kuzen. Burada indir. Hayatımızı tehlikeye atmayalım bir araba satacağız derken.
<laughs> Tamam kuzen. <laughs> Başın belaya girerse hemen ara, tamam mı? <laughs> Süper kahraman Kuzen Joker hemen gelir seni kurtarır.
Çok teşekkür ederim Kuzen Joker.
<laughs> Önemli değil örümcek. <laughs> Artık örümcek adama da arabayı sonra satarız. Hele sen bir onu kurtar da.
Tamam Kuzen Joker. Ben şu tepeye çıkayım, helikoptere bakayım önce.
Başımız belaya girmeden gidelim buradan kuzen.
<laughs> Tamam kuzen.
Orada bir araba var. Hemen önüne geçip yakalamalıyız. Koşun koşun. Acele edin.
Haydi kuzen haydi, acele et biraz. İçimde kötü bir his var.
<laughs> Tamam kuzen. Bunlar da kim?
Ya bunlar da kim ya? Elinde tüfekler var.
Durun, yoksa ateş edeceğim. Hemen arabadan inin.
Ne diyor?
<laughs> Aşağı inin diyor.
İnmezsek ne olurmuş?
<laughs> İnmezsek ne olur acaba?
Anam ateş ediyor. Söyle şunu ateş etmesin.
<laughs> Tamam tamam, ateş etmeyin.
Arabadan inin diyorum size. Bu son uyarı. Arabadan inin. Yoksa ateş edeceğiz.
<laughs> Ne yapacağız kuzen?
Ben de bilemedim şimdi.
Ateş edeceğim diyor.
Zaten ateş ediyor ya. Delik deşik etti arabayı. Ya tamam iniyoruz iniyoruz. Aman örümcek adam be. Senin yüzünden başımız belaya girdi işte.
Arabadan inin diyorum size.